Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. Bismillahirrahmanirrahim. Felekler. 9 felek gerçekte 7 felektir. Şöyle ki, şehadet alemi gerçekte bir berzah yani ara alem, dolayısıyla bir felektir. Onun bir zahiri vardır ki 2 felektir, bir de batını vardır, o da 3 felektir. Ceberut alemi gerçekte bir berzahtır. O birdir ve dördüncü felektir. Onun zahiri vardır. Zahiri şehadet aleminin batınıdır. Batını vardır, o da beşinci felektir. Melekut alemi de gerçekte bir berzah ve altıncı felektir. Onun bir zahiri vardır. Zahiri ceberut aleminin batınıdır. Melekut aleminin zahiri ceberut aleminin batınıdır. Melekut aleminin de bir batını vardır ki o da yedinci felektir. Bundan başka da bir şey yoktur. İşte bu yedili ve dokuzlu tarzdır. Yaratılış alemine ait 3 mertebeyi 7 ile çarptığında 21 meydana gelir. Ardından insana ait 3 mertebeyi çıkartırsan geride 18 kalır. 18 meleğin makamıdır ve insanın bilgileri algıladığı feleklerin sayısıdır. Aynı şeyi Hakk'a ait 3 mertebede yaparsın. Onları da 7 ile çarparsan bu çarpım sonucunda Hakk'ın kuluna dilediği bilgileri aktardığı felekler meydana gelir. Bunları Hak yönünden alırsak aktarım felekleri, insan yönünden aldığımızda ise algılama felekleri diye isimlendiririz. Her ikisini beraber dikkate aldığımızda ise Hakk'ın 9 feleğini aktarım, diğerlerini algılama feleği yaparız. Hepsinin bileşimiyle melek meydana gelir. Bu nedenle Allah 9 feleği, 7 gökleri, kürsü ve arşı yaratmıştır. Dilersen gezegenler feleği ve Atlas feleği de diyebilirsin.